Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle aldığımız oyuncakları göstereceğiz. Bun, bu part ikisi. Bunu da sevilirse bunun devamı gelecek. Hello Kitty'si, araba, arabalısı. E, bunun da devamı gelecek. İlk önce bunu açacağız. Bu kenarda kalsın.
Hemen açıyorum.
Hah.
Aa, çok güzel.
Böyle bir tane mor çıktı. Onu ne yapacağız?
Bir daha daha mı var?
Bir tane daha varmış. Ben zannettim böyle bir tane şey var.
E, bıçak mı getireyim? Bilmiyorum ki.
Dur ben bir bakayım.
Nereden? Ha, aa, buradan açabiliyoruz.
Heh, evet, aynı noktadan var.
Tamam. Aynı şekilde. Yaptım. Sonunda.
Mor bir tane top var. Açıyorum.
Evet.
Ben açtım. bir, iki, üç. Onları göstermiyorsun.
Bant var ama.
Açın, bant varmış ya.
Uf, kaç kere bağladınız ben anlamadım ki.
Bak. bir, iki, on da olsa üç. Çok.
Bantı koymasalar da iyiydi. Şöyle bir yana.
<gasps> Bir tane böyle bir tane tablo tam puzzle çıktı.
Oha. Puzzle. Bir tane de hamur.
Hamur.
Bir tane çakma bir lollipop.
<laughs> Bir tane böyle kromili.
Bir tane toka. Çok güzel.
Bu ne, bu sticker. Çok severim ben kromili sticker'ı.
Bu da hamur oyunlarına kalıp.
Bir de hani bir tane bundan, ha bunu bu tarafa takacağız ya. Onu sen yap.
Sen ona aç, ben bunu yapana kadar.
Arkadaşlar bunları bir kenara alalım. Şimdi bundan neyin çıkmasını istiyorum? Pembenin çıkmasını istiyorum ve ha mor çıkmasını istiyorum. Mor kısmı.
Ev hangisi?
Bunu ben açacağım bugün.
Ev hangisi olsun?
Evi gösterdim, pembe.
Pem pem pembe istiyorsun?
Evet, pembe istiyorum.
Tamam.
Açtım. <gasps> Mavi çıktı. Gene aynısı arkadaşlar. Gene aynısı var. Bir tane farklı olsaydı.
Bakayım. Aynısı var. Her şey aynı.
Ama mavi çıktı.
Oo.
İçini çok merak ediyorum, yemin ederim. Açıyorum. Uf.
Evet.
Ha, açtım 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 zaman neden? <gasps> Kitaplıklara bakın.
E kütüphane burası değil mi?
Açılıyor mu? <gasps> Bak böyle oluyor.
Evet, e, burası kütüphane.
Burası kütüphane. Böyle bakalım. İlk bir hazırlayalım bunları.
Kapağı. Oo. E, göster kapağını göster.
<gasps> O kadar gerçekçi.
Kapağı.
Onu gösterdim. Böyle bir tane dünya var. Çok gerçekçi dönüyor ha.
Bu da ne bilmiyorum.
Kitaplık o şey galiba, bilmiyorum.
Başka açılan bir şey, kapanan bir şey yok. Şimdi bekle.
Bunun aynısı çıktı.
Onu şuraya koyalım.
Bay bay.
Böyle bunları hazırlayalım. Onun o diğeri de oradaydı. Onu da mı getirseydim?
Ha, bekle, aynı anda neler çıktığını gösterelim.
Onu koyup... Ama ben en çok şu puzzle'ı beğendim.
Şunu he beğenmedin mi?
Hayır, o diğerinden.
Ha. Hamur var, lollipop var. Kakalık bile var.
Lollipop limonlu galiba. Çok severim.
İlk bir şu, şuraya göstereyim. Burada şunlar var. Şöyle.
Ay bu çıktı ya. Evet, burada da ben göstereceğim.
Onu sen göster.
Böyle bir tane hareket ediyor. Ve ay kamera ters oldu. Böyle oturacak şeyleri var. Çok güzel. Arkadaşlar en güzel hangisiydi?
Lollipop en iyisi.
Sarısı mı mavisi mi? Ama ben pembesini istemiştim. Bir dahakine çok like alırsa like.
Pembesini bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar e buna bir taktiği. Şurada bir delik var. Şuraya ışık tutun. Ve hangi renk olduğunu öğren. E biz yine bakmadan aldık.
Ama abim bana söylemedi.
E bakmadan aldık. E geldikten sonra geldi.
Sonra aklımıza geldi.
Ama neyse. E yine de harika şeyler çıktı. Hem de şunun son halini göstermemiştim.
Taka da güzelmiş. Bunun son hali.
Şöyle bir şey. E yerinde durmuyor ama. Şöyle.
Bir dahakine çok like gelirse bunların aynısından alalım. Ama bunu bunun Hello Kitty'si de var.
on like on. on like on.
on like. En fazla on.
on like.
Tamam. Bizim en fazla.
En az on.
En az on.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Lollipop yiyeceğim.
<laughs>